Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Taş kağıt makas dizisi hiç bitmesin. Önümüzdeki sezonda daha devam etsin isteyenler öncelikle videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Peki yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Umut tabii ki de babasını kurtarmak için elinden geleni yapıyor. Fecir'in tüm engellemelerine rağmen gerçekten Umut'un babasını kurtarma ihtimali var mı? Ve yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Bu videomda bunlara değineceğiz arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir dizi. Reytingleri de orta seviyelerde. Peki bu reytinglerde önümüzdeki sezona sarkacak mı dizimiz yoksa final mi yapacak? Merak etmeyin arkadaşlar. Reytingler tabii ki de orta seviyelere gelse de bu şekilde devam etmesi diziyi önümüzdeki sezona sarkıtabilir, yani devam ettirebilir arkadaşlar. Sizler de böyle bir dizi bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Rıza Baba kurtulamayacak arkadaşlar. Maalesef ki yabancı versiyonunda baba ölerek diziye veda ediyor. Mahkeme kararı açıklandıktan sonra tabii ki de özgürlüğüne kavuşamadan vefat ediyor. Gerçekten efsane bir dizi. Umuyoruz ki Rıza Baba kurtulan tarafta olur. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.